Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir kanal tanıtacağız arkadaşlar. Bu kanalımızın adı Tumen Sovyet. Yani arkadaşlar güzel videoları var ama abi şu video birazcık kötü olmuş.
Yok Osmanlı. Ne oldu?
Bakın ileri sarıyorum.
Arkadaşlar yanlış.
Bakın abi kızdığı için bütün herkes oluyor.
Evet bakalım devam edelim.
Ben de koymuş bugün.
This is cat.
Yani şunu yaptım. Bilin.
Allah Allah.
Kanka affedersin ama buradan üzülmek gibi olmasın ama.
Neyse tamam. Gelmesin.
Kanka affedersin ama sen bizim gücümüzü biliyorsun.
Hayır ben değil ben değil. Ben değil lütfen.
Özür dilerim.
Hayır ya.
Kanka sinirlendin diye bizi alamazsın, affedersin.
Kaybettik ya. Ee, son soruyu söyleyebilir miyim abi?
Bak ben de sana hemen gösteriyorum. Ay ana. Bak kardeşim ben seni hemen tüm videomu aldım. Bak ben burada ilk ben çıktım.
Hepinize Evet beyler başlayalım.
Bak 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 bak. Bak.
Ya.
Bak ilk ben çıktım. Sinirimi bozdun mu kanka? Sinirimi ben nasıl gelebilirim? Bak burada çıldırıyorum. Kanka affedersin ama böyle yapma bir dahakine. Video fikri kötü oluyor. Zaten sen çıksan bile herkesi yutuyorsun. Zaten işin diyor. Kötü tarafı bu. İnsanları şaşırtacağım derken üzebiliyorsun bazen. Ben mesela biraz sinirlendim yani. Zaten benim sınırlarım da şuna bak kanka yani. Affedersin ama dana gibi sınırlarım var bak. Bu. Bak şuna bak. Bu önce minik bir yere gittik. Şuna bak abi ya. Şuna bak şuna. Bak göstereyim mi? Bak. Bu minik bir beylikken bu da büyük bir imparatorluk olmuşken bize minik bir tane şuralarda bak. Bak şuralarda bir yerlerde o. O şuralarda da bir yerlerde dur. Yani bayağı bir küçük bir yer önde. Ee, ama ilk olarak bir bakmam gerekiyor. Hemen. Kanka bulamadım. Ama gerçekten şuralarda bir yerlerdesin. Sizin. Şuralarda bir yerlerde oldu. Aa! Arkadaşlar bak şuralardasın kanka herhalde. Bak Orta Doğu'da bir yerlerdesin. Beğen, bu videoyu bu arada beğenmeyin. Yani şu gösterdiğim videoyu beğen. Aa, neyse. Abi şimdi şuralarda bir yerdesin. Abi yakında Çin'de Orta Asya'yı da zaten elimize geçireceğiz. Orta, zaten Orta Doğu'yu da ele geçireceğiz. Abi zaten az kaldı. Ama abi işin kötü tarafı şu. Bakın bunda ben hiçbir şey yapmadım ama abi burada adam çıldırıyor yani. Adam çıldırıyor bakın en sonunda gidip bakıyor. Bak adam sinirden beni alıyor. İşin kötü tarafı bu işte. Zaten yorum yazın da. Abi adam yani böyle yaptığında başkalarının kalbini kırabiliyor yani bazen. Yani sinirlenin tamam çıkabilirsin de. Abi adamlar belki sonunu merak ediyor. Hem burada abi Burak'ı abi Burak da tanıdığım kişi. Abi abi şey Burak'ı almasaydım. Yani Burak'ı almasaydım bari. Hadi beni aldın, buradaki kişiyi aldın. Burak'ı ne alıyorsun? Bu arada Burak'ı göstereyim mi arkadaşlar? Aa, arkadaşlar göstereyim mi? Hemen gösteriyorum. Bakın Burak bu.
Bir de bu bunu alsaydın abi. Bir de beni alsaydın. Buradaki ne alıyorsun abi? Biz zaten aramıza yeni katıldım. Şimdi abi ben bununla ilgili video yapar mıyım dersen yapamam elbette yani. Adamlar koskoca ülkeyi aldı. Ha bir de oradaki Azerbaycan sınırları da yapmışsın. Azerbaycan benim toprağım kardeşim. Normalde benim yapmam gerekiyor. Yani abi çok yakında benim başkentim de gider. Söyleyeyim. Onu da çarpı ülkeyi kap yapacağız da. Abi şimdi kanalı tanıtmaya devam edelim. Özür dilerim bu arada sana ifşa aradığım için. Çok özür dilerim. Kanal iyi bir kanal. Videoları süper. Özellikle şuradaki videolarına bayılıyorum. Derse başlıyoruzdaki Country Bus Part dört. Çok güzel, adamın çok güzel videoları var gerçekten. Tebrik ediyorum bunu. Bak şuradan Azerbaycan fışkırmış. Adamın yani yüzünü gösteriyor. Yani yüzünü de göstermeyi hiç tercih etmiyorum ben. Adamın oynadığı oyunlar da süper. Zaten o adamın oynadığı oyunlar mük. Ve gerçekten kaç tane videosu varmış hakkında bir bakalım. Söylemez söylemiyorum. altmış. Neyse abi. Şimdi adamın kanalı baya bu. Kanka sen bayağı bir takmışsın sen buna. Hangisi?
Kim abi? Ben ben Gel ben sen sen
Bu. Neyse. Arkadaşlar Country Bus okula videosunuz. Evet evet baba baba baba.
Işın.
Evet karneniz nasıl? Ee, abi bunu sana ben bunu yapamam. Evet. Evet arkadaşlar bir kanal daha tanıttığımıza göre ve sinirlerim bozulduğuna göre hepinize bay bay.